Bir adam o kadar yüksek derecede zenginliğe, mala, mülke sahipmiş ki kimse o adamın iflas bile edebileceğini aklına getirmiyormuş ya. O kadar zengin. Bu adamın iflası bile bizim zengin dediğimizden daha zengindir gibi bir mala mülke sahip. Düşün ki Sultan Süleyman ama peygamber olmayanı. Öyle zengin bir adam. Fakat aradan yıllar yıllar geçiyor. Bir gün bu adam bütün malını mülkünü kaybediyor. Bir kuruş parası kalmıyor. Ve iflas ettiğinin ertesi günü birisi, arkadaşı geliyor, diyor ki nasıl oldu bu iş? Sen bu kadar fakirleşecek bir adam değildin. Bunun mümkünatı yok. Nasıl oldu bu? Demiş ki 15 senedir bu anı bekliyorum. Nasıl yani? 15 sene önce bir adama fakir diye seslendim. Yani aşağılamak istemedim ama söylerken ağzımdan fakir diye ismi çıktı. Fakir kelimesiyle seslendim o adama. Ve ben biliyordum ki o adama bu şekilde seslenmenin bedelini er ya da geç bir gün ödeyecektim. O günden bugüne tam 15 sene oldu. Ve ben her gün o fakirliğin gelip beni bulacağı günü bekliyordum. Ve beni bugün buldu. Çok şükür bu hesap öbür tarafa kalmadı.